Çok uyguna geldi. Bir şunu taktığınızda siz sonuçta herhangi bir yani bu
Ay, sen de
Hep beşli
Ben maske görmemiştim. Ben de beşli.
Fotoğrafını.
Beşli grup.
Biz bunu Düzce'de bazı okulların yaptığını öğrendik. Bunun az önce nasıl yaptıklarını öğrendik. O kişilere irtibata geçtik. Ve tabii ki bu siperlikin özellikle hastanelerde, emniyette, jandarmada, işte P T T, belediye gibi yerlerde vatandaşla sürekli karşı karşıya gelen, muhatap olan kesimlerde büyük ihtiyaç olduğunu zaten e, kamuoyundan da takip ediyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz dedik. Biz şimdi bunun normalde üç D yazıcıdan maliyetini öğrendiğimizde biraz yüksek fiyat oldu. Ama biz bunun maliyetini internetten siparişini verdik. Şurada şu siperin kafaya geçirilen kısmı. Bu da asetat. Aslında basit bir malzeme ama bu tabii ki virüsten korumak için çok etkin bir malzeme. Bunları internetten siparişini verdik. Öğretmenlerimizle bunları paylaştık. Ben gruba yazdım öğretmen arkadaşlara. Sağ olsun hepsi işte dedi ben yüz tane alacağım, öbürü dedi yüz elli, öbürü dedi işte altmış, yetmiş. Böylece belli bir sayıya ulaştık. Bizim okul olarak iki bin beş yüz tane siperlik malzeme temin ettik. Zaten bugün geldi. Yaklaşık şu anda bin tanesini ürettik. Şu anda bin beş yüze doğru gidiyoruz üretimde. Bugün toplum sağlığına teslim ettik. Ondan sonra P T T'ye, hükümet binasına teslimimizi yaptık. Ayrıca, ayrıca bu projeyi biz Akçakoca İmam Hatip Ortaokulu'yla yürütüyoruz. Onlar da şu anda az önce görüştük, Emniyet Müdürlüğü'ne teslim etti. Jandarmaya teslim etti. İşte bunlar toplamda iki okulun ürettiği siperlik malzeme dört bin beş yüz tane olacak ki bu da görüştüğümüzde Akçakoca'nın ihtiyacını şu an için çok rahat karşılıyor.
Ama eğer ihtiyaç olursa bunu çalışma yine devam edeceğiz biz. Arkadaşlarımız sağ olsun hem maddi hem de manevi olarak bu işe de gönül verdiler. Geliyorlar arkadaşlarımız burada tabii ki sosyal mesafeyi de koruyarak, güvenlik önlemlerimizi de alarak bu üretimi yapıyoruz. Maliyetini dediğim gibi öğretmen arkadaşlar karşıladı. İşte de, atıyorum bir öğretmenim dedi ki ben yüz tane alacağım, yüz tanenin parası ne kadar, şu kadar dedi, hesaba gönderi. İşte hepimiz belli bir miktar aldık. Bunun tamamen maliyeti öğretmen arkadaşların karşılamasıyla oldu. İşte o anlamda diyorum ki maddi ve manevi olarak öğretmen arkadaşlarımızın katkıları olan bir projedir bu. Yani onlar olmazsa bu proje olmazdı.